Sevgili izleyiciler, karınca kararınca, dilimiz döndüğünce, nefesimiz yettiğince biz bize bir programda ben Sevilay Sadıkoğlu'yla birliktesiniz. Sevgili izleyiciler, Bağımsız T V ve Kanal T ortak yayınında Ağustos sonuna kadar her pazartesi saat on altıda Mazide Kalanlar adlı bu programda çoğu yok olmuş ve yok olmaya yüz tutmuş eski meslekler ve bu meslekleri icra eden çoğunu sonsuzluğa uğurladığımız eski ustaları anarak, hayatta olanları da sizlere hatırlatmak ve o günleri yad etmek amacıyla bu programı siz değerli izleyicilerimize aktarmayı amaçladık. Ne mutlu gök kubbede hoş bir seda bırakabilenlere. Bugün sizlere eski makinist ustası Doms diye bilinen Hasan Özgencil'i anlatmaya çalışacağım. Hasan Doms yirmi iki Ocak bin dokuz yüz otuz dört yılında İskele'de doğmuş. Beş erkek ve bir kız olmak üzere altı kardeşlermiş. Babası polis süvariliği yapmış ve mahkemelerde bailiff olarak çalışmış. Hasan Doms <clears throat> henüz ilkokula başlamadan önce ağabeyleri Kemal ve Halit Lefkoşa'da liseye başlamışlar. Babaları Lefkoşa'ya onları ziyarete giderken Luricina'da kaza yapmış. Hasan Doms çocukluk günlerini şöyle anlatır. İlkokula İskele'de camiden bozma Zuhri İlkokulu'nda başladım. Daha sonra Derecik'teki ilkokula geçtim. Tatillerde Samayrus adlı kunduracı bir Ermeni ustasının yanında çalışır, çekiçle çivileri doğrulturdum. İlkokulu bitirip tatile girdiğimizin ikinci günü babam öldü. Kemal abim ailemizin sorumluluğunu yüklendi ve hiç evlenmedi. Ben küçükken çok haylazmışım diye devam ediyor anlatmaya Hasan Doms. Kapının önüne oturur, aile büyüklerinin tüm ikazlarına rağmen gelene geçene küfrederdim. Tabii gelip geçenler beni tanıdıkları için çocukluğuma vererek benden şikayetçi olmazlarmış.
Babam öldükten sonra Kemal abim beni yanına çağırdı bir gün. Babam bizi okuttu. Ben de seni okutacağım dedi. Ben abime okumak istemediğimi söyleyince suratıma öyle bir tokat attı ki acısı hala yüreğimde. Yine de buna rağmen okumadım ve rahmetli Borucu Ahmet Usta'nın yanına makinist ustası olarak, makinist çırağı olarak girdim. Dükkanın çok müşterisi vardı. Türk, Rum herkes arabasını tamir için oraya getirirdi. Ustam bana karşı çok sert davranırdı. Bir gün yağmurdan ıslandım, hasta oldum. İnanmadı. Arkasından kızamık, kabakulak, çiçek hepsi birbiri arkasına ulandı. Üç ay yattım, ustam yine de hasta olduğuma inanmadı. Kemal abim polis olmuştu. Girne Kalesi'nde polis okulu vardı o zaman. Okulu birincilikle bitirdi. Daha sonra Halit abim de polis okuluna gitti. O da oradan birincilikle mezun oldu. O dönemde benzin tenekeyle satılırdı. Şimdiki gibi sayaçlı benzin pompaları yoktu. Bir teneke dört galon hesabıyla satılırdı. Benzinli çakmaklar da yeni çıkmıştı. Daha önce fitilli çakmaklar vardı. Çakmağına benzin koymak isteyenler benzinciye gider, benzin satın alır. Benzin satın alan şoförlerden rica ederek çakmaklarını benzinle doldururlardı. Çakmağını benzinle doldurmak için arabaların benzin deposuna daldıranlar da vardı. Çünkü o dönemde arabaların benzin depolarının kapakları şimdiki gibi kilitli değildi. Konserve kutularının kapaklarına bir parça kumaş tutturularak benzin depolarına kapak yapılırdı. Çakmağına benzin doldurmak için bazı açık gözler çakmağa tel veya iplik bağlayarak arabaların benzin deposuna sarkıtır, çoğu kez de geri çıkaramaz, benzin doldurayım derken çakmaktan da olurdu. Biz makinistler arabaların benzin depolarını temizlemek için söktüğümüzde bu şekilde yitirilmiş çok çakmak bulurduk. İskelede uzun süre kalmadık, diyor makinist Hasan Usta ve şöyle devam ediyor. Lefkoşa'ya taşındık. İskele'de geçen çocukluk yıllarımdan hatırladığım Tuz Gölü'ndeki faaliyetlerdir. Göle eşeklerle gelinir, tuzlar köfünlere doldurulup bir yere yığılırdı. Yığının üstü çamurla sıvanır ve yağmurdan erimesi önlenirdi.
Gemi geldiği zaman yığınlar açılır, tuz mavnalarla gemiye taşınırdı. Yolcular da gemiye yine mavnalarla taşınırdı. Çünkü gemi limana kadar yanaşamazdı o zamanlar. Bu işlerle görevli mavnacılar yolcuları ve yükleri karadan gemiye taşırlardı. Mav, mavnacıların ustası Hüsnü Kaptan'dı sevgili izleyiciler. Hatırlıyor Kaptan Hüsnü'yü e, Hasan Doms. Deniz panayırlarında yelkenli yarışları yapılırdı. Fevzi Çakmak ve Sakarya yelkenlileri vardı. Çok iddialı yarışlar yapılırdı. Kaptan Hacı Sadık, Fevzi Çakmak yelkenlisini kullanırdı. Lefkoşa'ya geldikten sonra Ermeni Uzunyal Sultanyan şirketinde normal makinist işçisi olarak çalışmaya başladım. İş yerimiz daha sonra Cemaat Meclisi binasının yapıldığı yerdeydi. Henüz Cemaat Meclisi ve Saray Otel yapılmamıştı. Orada elli kişi çalışıyorduk. Biz beş Türktük. Zeki, Enver, Ata, Gültekin ve ben. Daha sonra Enver çörekçi oldu, Zeki vefat etti. Gültekin Londra'ya gitti. Ben burada kaldım. Garajda dümen ölçme işini bilen bir Rum'du. Daha sonra onu işten çıkarıp yerine bir İngiliz getirdiler. Ben işe girdikten üç ay sonra esas mal sahibi geldi, beni çağırıp İngilizce bilip bilmediğimi sordu. Bilirim deyince İngiliz'i işten durdurup o görevi bana verdi. Uzun zaman o görevde çalıştım. Türklerin, Rumların, İngilizlerin, kısaca tüm araba sahiplerinin tanıdığı bir zanaatkar oldum. Orada çalıştığım dönemde kendim hazırlanıp ehliyet aldım. O dönemde Türk şoför okulu yoktu. Bir Ermeni Türklere bu hizmeti veriyordu. Daha sonra Hasan Yusuf, Cowboy ve Tekin Birinci Şoför Okulları açıldı Lefkoşa'da. Hasan Yusuf aynı zamanda ilk Türk benzincilerindendir. Petrolina benzin istasyonu ona aitti. Halil Başaran Esso'yu çalıştırdı. Ayrıca Macila ve Zülhayır'da benzin istasyonu sahiplerindendi. Eski ustalardan Hasan Doms yaşadıklarını anlatmaya şöyle devam ediyor sevgili izleyiciler.
Epey zaman Uzunyan'da çalıştım. Bu arada toplumlar arası çatışmalar başlamıştı. Daha sonra cemaat meclisi yapılan yer artık şirkette çalışanlar açısından riskliydi. Bundan dolayı Baf kapısına, hastanenin arkasına taşındık. Kendi garajımı açıncaya kadar orada yirmi iki numaralı kartla çalıştım. Kendi garajımı açmaya karar verince şirketten ayrılmak istedim. Ermeni patron beni çağırdı. Seni işten biz atmadık. Kendin ayrıldın. Eğer işlerin iyi gitmez ve geri dönmek istersen gel kartını bas, işe devam et dedi. bin dokuz yüz elli sekiz yılıydı. Lefkoşa'da Şahin Sineması'nın yanında garajımı açtım. Garajıma Devrim adını verdim. Larnaka'daki ustamın yanındaki sürem çıraklık devrimdi. Lefkoşa'da Uzunyan'ın yanında geçirdiğim süre ise kalfalık devrimdi. Kendi garajımı açtığım zaman ise artık ustalık devrimi başlamıştı. Tabii ki bu işim, bu isim başka çağrışımlar da yapıyordu. Türkiye'de ihtilal yapılmıştı. O zamanlar devrim kelimesini kullanmak sakıncalıydı. Bir gün üç bayan kapının önünden geçiyordu. Birisi herhalde ikisinin anneleriydi. Genç olanlardan birisi annesini dürterek benim tabelayı gösteriyordu. Anne bak, garaj devrim. on beş sene o binada çalıştım. Binalar evkafındı. Binaları yıkıp yerine şimdiki çarşıyı yaptılar. Bana da yeni bir iş yeri verdiler. bin dokuz yüz doksan sekiz yılına kadar orada çalıştım. Daha sonra rahatsızlandım ve dükkanı oğluma devrettim. bin dokuz yüz elli sekiz yılında evlendim. İki oğlum ve bir kızım oldu. O yıllarda Türk taksicilerin çoğu limuzin kullanırlardı. Dodge, Chevrolet, DeSoto vazgeçilmez markalardandı. Sonra Vauxhall geldi. Daha sonra makinist ustası Ahmet Cemal Mercedes arabaları getirmeye başlayınca Mercedes furyası başladı. Cemaat Meclisi binası ve Saray Otel yokken taksici Gambillili, Balcı ve taksici Rıfat vardı oralarda. Rıfat Çoroni'nin arkasındaki yerde araba yıkardı. Tüm avadanlığı lenger, sünger ve betsiydi. Neden Hasan Doms diye sorarsanız.
Makinist ustası Hasan Özgencil, küçük yaştan beri boks sporunu çok seviyormuş. Lefkoşa'ya gelince bu spora devam etmiş. Yak'ta futbol oynamaya başlamış. Yeni Cami Adelen Kulübü'ndeki arkadaşlar kendi aralarında yarmışar şilin toplar Aras'a verirlermiş. Aras, Yeni Cami Spor Kulübü'nün kurucularındanmış. O vefat edince yerine Derviş Bey geçmiş. Aras toplanan paralarla oyunculara forma alırmış. Doms hem boks yapar hem de futbol oynarmış. Doms çalıştığı iş yerlerinin sahiplerinin adlarının baş harflerinden oluşan bir kısaltmaymış. Dikram, Ozunyan, Melikyan ve Sultanyan. İş elbiselerinin üzerinde Doms yazılıymış. O nedenle Hasan Usta Doms diye çağrılmaya başlamış. Evet sevgili izleyiciler, Hasan Doms'u saygıyla anıyoruz. Çok değerli bir makinisti. Bizim Lefkoşa'da bildiğimiz, tanıdığımız bir insandı. Bugünkü programımızda eski ustalarımızdan Hasan Özgencil'i, namı diğer Hasan Doms'u anmış olduk. Haftaya yeni bir ustamızla birlikte olmak üzere hoşça kalın diyoruz. Ve yine her zaman olduğu gibi sizlere kendi yorumumla bir şiirimi okumak istiyorum. Terk, terk edemediklerimiz. Bugün de yaşadıklarımız buna benzer az çok sevgili izleyiciler. Bazen her şeyden bıkarsınız. Başınızı alıp bir yerlere kaçmak istersiniz. Erkekseniz, geçim derdine düşmüşseniz, rast gitmiyorsa işleriniz, bunalmışsanız, kadınsanız her gün aynı dertler başınızda, temizlik, çamaşır, bulaşık, ütü, çocukları derse götür getir. Gençseniz okul, sınavlar, bir de sevdalıysanız. Üstüne üstlük ailenizle bir türlü uymuyorsa fikirleriniz ve her şeye rağmen bir çatı altında toplanabiliyorsanız, akşam oluyor, kapkaranlık gecelerde bunalıyorsanız, yarın pırıl pırıl yeni bir gün doğacak düne inat biliyor musunuz? Bir özlemdir geride bıraktıklarım. Dün yarın olmaz. Mutluysam bugün ne güzel, şükürler olsun. Her geçen gün ödenmiş bir borç gibi. Başını alıp gidemiyorsun işte. Mecbursun. Yalnız değilsin. Ne güzel. Şükürler olsun.
Sizler benimsiniz, benimlesiniz, en sevdiklerim, memleketlim. Dönüşü yok bu yolun. Yarın daha güzel sizlerle dopdolu biliyorum. Ağlatsanız da, kızsam da şükürler olsun.
E, sesimiz nereden çıkacak? Yeni Boğaziçi'nden.